Okurlarımızın içini karartma gibi bir niyetimiz yok. Fakat, aldığımız duyumlar ne yazık ki, BUSKİ Genel Müdürlüğü'nün tıpkı İzmir'de olduğu gibi, planlı su kesintileri için şimdiden hazırlık yaptığını işaret ediyor. Bunu nereden çıkardınız diyenler olabilir. otuz bir Mart yerel seçimleri sonrası görevden alınan ve emekliye ayrılan bürokratların geri döndürülüşlerini buradan sık sık yazıyoruz. Makina Elektrik ve İkmal Daire Başkanı Recep Sever. İn ardından İçmesuyu Bakım Onarım Şube eski Müdürü Hüsamettin Akman'ın da göreve geri çağrıldığını öğrendik. B U S K İ'ye yakın kaynaklar, Akman'ın emekli olduğu halde davet üzerine kuruma tekrar dilekçe verdiğini konuşuyorlar. Akman'ın, Bursa'da muhtemel su kesintileri için şebekeyi iyi tanıyan tecrübeli isim olarak tekrar iş başına geçirileceği ileri sürülüyor. Hasılı, B U S K İ de bozulan idari dengeyi yeniden rayına oturtmak için tecrübeli isimlerin tekrar göreve çağrılmasını olumlu bir gelişme olarak görüyoruz. Kurumun idari kadrolarının, üst yönetim dışında siyaseten değil, liyakatli ve sistemi bilen isimlerce doldurulmasının Bursalıların da yararına olduğuna inanıyoruz. Kentimizin bu çok önemli altyapı kuruluşunun acele kararlarla değil, şebekeyi sorunsuz işletecek isimlerle yönetilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Yazboz tahtasına dönen atamalarla kurum içi işleyişinde bozulmaması gerekiyor. Söze B U S K İ'den başladık. Su tarifelerini yenileyemeyen BUSKİ Genel Müdürlüğü malumunuz bundan kısa süre önce, tahakkuk miktarını artırmak için meskun mahal harici, mücavir alan dışındaki kırk dört bin yapıya su aboneliği verilmesi kararı almıştı. Kentimizde su stresinin yaşandığı bir dönemde alınan bu karar tecrübeli bürokratlarca eleştirilse de, kurum buradan abonelik bedelleri ve su satışıyla önemli oranda gelir hedefliyordu. Başvuru sahiplerinin şimdilerde, henüz talep toplandığı yönünde bilgilerle kurumdan gönderildiği de dillendiriliyor. Kurumda yeni abonelik, arıza ve su hattı bağlantılarının yaptırmak için bile tanıdıkların devreye sokulduğu ileri sürülüyor. Bir başka sorun da, yaşanan yazılım ve sistem sıkıntısı nedeniyle su faturaları oluşturulamayan ve ödeme yapmak isteyen kurumsal abonelerle de B U S K İ'nin karşı karşıya geldiği belirtiliyor. Bütün bu sorunların çözümü için görevden el çektirilen eski yöneticilere ihtiyaç olduğunun artık mevcut yönetimce de kabul edildiği konuşuluyor. Kardeş taraftardan, ilk fidanlarımız geldi. Bursa, Gürsu ve Harmancık'ta iki büyük yangın atlattı. Aynı anlarda başlayan yangının ilk gününde hava desteği Gürsu üzerinde yoğunlaştırılınca, Harmancık yangını geniş bir alana yayıldı. Ertesi gün geç gelen hava desteğiyle yangının kontrol altına alınması ise beş Güne sarktı, Sosun'da da büyük bir orman varlığı kaybedildi. Bölgede iki milyon adede yakın ağacın yandığı tahmin ediliyor. Yaraları sarmada, söndürme çalışmalarında olduğu gibi fidan konusunda Türkiye'den Bursa'ya destek gelmeye başladı. İlk destek Bursaspor'un kardeş takımı, Ankaragücü'nün Bekar Evi Çocukları taraftar grubundan geldi. Beç taraftarları açtıkları kampanyada on bin dolayında fidanı yanan alanlara dikilmek üzere dün kentimize getirerek İl Tarım ve Orman Müdürlüğü yetkililerine teslim ettiler. Kardeş kentimizin ve takımımızın duyarlı taraftarlarının açtığı kampanyada toplanan fidanlar Kasım ayında başlayacak dikimle toprakla buluşturulacak. Bursa S T K'ları Gazze için yürüyor. Filistin'de Gazze'de, katil devlet İsrail dünyanın gözünün içine baka baka Müslüman halka soykırım uyguluyor. Kara, deniz ve havadan ablukaya aldığı Gazze'ye tüm canlıları yok etmek için acımasızca saldırıyor. Gazze'deki nüfus şu anda da açlığa mahkum edilmiş durumda. Her gün yardım alabilmek için toplananların üstüne ateş açılıyor. Yanı başındaki Müslüman Mısır kardeş halka kapıları kapalı tutunca Gazze'de açlıktan ölümler de arttı. Kentimizdeki yüz on bir S T K'nın yer aldığı, Bursa'nın Vicdanı Gazze İnisiyatifi, yaşanan insanlık dramına sessiz kalmamak için yarın akşam on sekiz sıfır sıfırda Ulu Cami'den başlayıp, Şehreküstü'ye kadar yürüyecek. Davet aldık, katılamadık ama elektronik postamıza gönderilen haberde, Bursa'nın Vicdanı Gazze İnisiyatifi Sözcüsü İ H H Bursa Şube Başkanı Burhan Sayılgan, yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana Gazze'deki saldırıların, savaştan öte bir halkı hedef alan, sistematik yok etme politikasına dönüştüğüne işaret etmiş. Sayılgan, binlerce masum insanın yaşamına mal olan saldırılar karşısında, dünyanın büyük kısmı sessizliğe gömülürken bizler susmuyoruz. Çünkü, sessiz kalmak, zulme ortak olmaktır. Bizler, nerede bir çocuk ağlıyorsa, orada insanlığın yara aldığını biliyoruz demiş. Sayılgan, tüm Bursalıları yürüyüşe davet etmiş, sözlerini de şu satırlarla tamamlamış. Bu yürüyüş, sessizliğe karşı bir çığlık, duyarsızlığa karşı bir insanlık çağrısıdır. Gelin birlikte haykıralım. Gazze yalnız değildir, insanlık hala ayaktadır. Gazze'deki mazlum Müslüman kardeşlerimizin çığlığını dünyaya duyurmak destek için bu davete icabet gerek.